Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün çocukları okula bıraktım. Şimdi çarşambadan beri geldik. Asarcık'tan beri geri gidiyoruz. Sebebi ise Asarcık Ziraat Bankası hesap açacağım. Böylece işlemler daha kolay olacak. Hayırlısı inşallah. İş yeri çarşamba tarafında bulunuyor. Yani Asarcık sınırı yer ise. Ev ise Asarcık tarafında bulunuyor. Her iki tarafta ilçelere uzak olduğundan bilemiyoruz artık. Çarşamba İBAN Çarşamba'ya ait. Artık Asarcık'a ait de bir İBAN almam gerekiyor. Şimdi oraya gidiyoruz tabii. Cani'nin oradan, mezbahanenin oradan bir kestirme Asarcık'a gidiyoruz. <clears throat> Belki buralardan da takipçilerim vardır. Bu ara Halil İbrahim abinin isteği üzerine pat pata geri vites muledisi aldım. Yani bağıran, geri geri giderken bağıran muledi aldık. Aslında Halil İbrahim abim değil de Ali abi istemişti. <clears throat> Hayırlısı bakalım. Bu yoldan gelmeyi de özlemişim. Eskiden çocukken 2,5 minibüsümüzle buralardan Samsun'a gelip Canik Karşıyaka Lisesi'nde okula gidiyorduk. Hatta buradan traktörle geldiğimizde oldu. Hatta çarşambadan bile köyden traktörle geldiğimiz olmuştu. Tabii şimdilerde dünya çok değişti. Bakın manzaraya, mükemmel. Buralarda dev ağaç olmadı ama bizim oralar çok ağaç yoğunluğu var. Hele şu doğanın güzelliğine bakın. Yapraklar sararmış, dün aşırı derecede rüzgarlar vardı. Yani bu rüzgarlar artık sonbahar.
Sarı çizgili yollar virajlarda daha güzelmiş, virajlarda daha iyi görünüyorlar. Geceleri daha parlıyor. Zaten buralar kışlarında yağışlarda sis kaplıyor. Bu yüzden sarı yapmış olabilirler. Ve tam Asarcık'a gelirken karayolu başlıyor. Güzel olmuş. Buradan şeye gider mi, Samsun'a gider mi bilmiyoruz. Gitse güzel olur da bayağı çalışma gerekecek. Vay, çok güzel olmuş gerçekten de. Az önce karayoluna ayak bastık. Birazdan Asarcık'a varırız zaten. Asarcık ilçesini biraz geçince yol bitiyor. Şehir dışı yollar güzel olsa şehir merkezi yıllardır hiç değişmemiş Asarcık'ın, gördüğünüz gibi sadece meydanda kule var. Onlarda gibi güzellikler geldi. Şu anda bu Asarcık ilçemizi altyapılar, yani doğal gaz falan bağlanıyor. Doğal gaz geldi. İşte Asarcık ilçemizdeki meydan.
Evet değerli arkadaşlar ve sonunda hesabımı açtım. Yani Hisarcık'tan Ziraat Bankası hesabımı açtım. Böylece işlerini daha kolay yapabilecekler. Şimdi köye dönüş başladı. Bu arada bir tane sipariş aldım bugün ama sabahın erkenden almasını, atmasını bekliyordum. Atmayınca köye dönüşte Hisarcık ilçemizde mesaj attı. Hisarcık ilçemizde de PTT kargo VS yok. Bundan dolayı bugün ya da yarın kargoyu gönderip teslim etmeye çalışacağım. Kargo sipariş veren abimize teşekkür ediyorum buradan. Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Pazar günü biliyorsunuz bir bölümümü stres atmakla, bir bölümümü dinlenmekle, bir bölümünde köy işleriyle geçiriyorum. Evimizin oradan dumanlar gelmesi sebebiyle buraya bir bakayım dedim. Oldukça rüzgarlı bir hava var. Buraya bir yere birisi ateş yakmış. Kim yaptığını bilmiyorum. Eğer o yolu geçerse o ateş ormanı büyük ölçüde yakacaktır. Böyle rüzgarlı havalarda ateş yakmayalım diyorum. Neden yakmışlar onu da anlamak zor. Belki yoldan geçenler ateş atmıştır. Belki de biri kasten yakmış olabilir. İnşallah rüzgar döner de kısa sürede ateş dinmiş olur. Şu anda orada biri var, hatta bir traktör var. Belli ki ateşi kontrol altına alamıyorlar. Şu rüzgar sesini de duyabiliyorsunuzdur. Bakın ağaçlar da sallıyor, ağaçlar gördüğünüz gibi. Böyle havalarda ateş yakılmaz diyorum. Ateşin alevleri de duruyor. Şimdi gidip muhtarımızı aratıp soracağız ne olmuş ne varmış diye, bu ateş sönmez mi söner mi? Gidip bakmak lazım tabii. Oldukça rüzgarlı hava var. Yoğun tozlarını savurup atıyor bu ateşin alevi de. İnşallah yoldan öte geçmez. Yoksa sonucu çok zarar verir. Ormanlarımızı yakabilir. Açıyorum. Çekiyorum böyle. Kapatacağım.
Evet değerli arkadaşlar, burada fındık yığınları varmış. Alev kimi tarafından açıldığı belli değil. Buradan yakmışlar, iyice sardıydı. Gördüğünüz gibi aşırı derecede bir rüzgar vardı. Muhtarımız da hemen o dumanı görüp buraya gelmiş, müdahale etmişler. Bayağı da müdahale, tabii biz de müdahale ettik kalan ateşleri. Mesela şu ağaçlara toprak doldurduk. Şuraya Nuh abimle beraber toprak doldurduk. Üzerini kapattık. Jandarma geldi. İtfaiye geldi. Kontrol etti. Tabii gelmeden önce öyle bir alev vardı ki dayak falan uğraşmışlar söndürmeye. Çok şükür yayılmadan geçtik. Bakın halen rüzgar esiyor. Bakın ufak bir kıvılcım bu havada. Ateş fırlasa o ormanı, bu ormanlar o belki bir ay uğraştırabilir yangınlar. Hele şu rüzgara bakın. Rüzgarda aşırı derecede rüzgar var. Çok şükür yangın büyümedi. Bu yolu geçmedi. Yolu geçseydi vahim olacaktı sonu. Görüyorsunuz ormanları. Halen sıcak buralar. Ateş neredeyse sönmüş burada. Rüzgar gelmezse tamamen sönecektir. Bakın toprakla örttük buraları. Burada ise halen duman çıkıyor halen. Bakın alevini görüyorsunuz. Gece rüzgar olursa eğer bunlar iyi küçük de olsa ihmal edilmemelidir. Ormancılar hemen müdahale etmelidir, gelmelidir, bakmalıdır. Eğer bakmazsalar ne olur? Aşırı bir rüzgarın etkisiyle alevi yukarıki dağa fırlatabilir. Ondan sonra yanar. Bakın fındık dalları var burada. Fındık dalları altta, üzeri toprak olmuş. Bir şeyle, damperle dökmüşler galiba. Burada hala sıcaklıklar var. Alev olan şeyler var. Alev hangileri ise. İşte karşı tarafta jandarma gittikten sonra ormancılar en son gidiyor. Onlara selamımı, buradan selamımı iletiyorum. Tabii konuştuk bu konuları, biraz muhabbetimiz oldu kısa da olsa. Çünkü yangının tamamen sönmesini beklememiz gerekiyordu. Rüzgar da dindi. Öylesi yangın çıktığı sıralarda zaten gördük aşırı derecede yanıyordu. Şurada bakın alevlerin gittiği yere hemen ileride gazeller var, yapraklar var, kurumuş yapraklar.
Rüzgar yukarı doğru estiğinden öbür tarafa gitmedi ama zaman zaman bu tarafa da esti. Yani yangın biraz söndükten sonra yana yana esmeye başladı. Eğer yangın durumunda sağa sola esseydi büyük bir yangın çıkardı. Yangın böyle estiği için bir şey olmadı. Karşı tarafa hele bir ateş fırlayaydı. Eyvah. Eskiden bir iki defa yangın çıkmıştı. Zorla söndürmüşlerdi. O zamanlar araba, helikopter olmuyordu ama tepe kısımlarında söndüğü için de aşağıdan kesmişlerdi. Bayağı uğraşmışlardı. Ben çocuktum o zamanlar. Koca alevlerin ışıkları ta bizim evin orada yansıyordu. Ben evden kalktığımda sanki ay ışığı gibi parlıyordu. Evet değerli arkadaşlar, ormancılar, jandarma geldi gitti. Biraz muhabbetimiz oldu. Çünkü biraz daha beklememiz gerekiyordu. Yangını şeyden, yapraktan falan ayırdık muhtarımız da. Sağ olsun müdahale etmeye çalışmışlar onlar gelene kadar. Rüzgar dinmiş, eğer rüzgar sağa sola esseydi, bu ağaçlar da alev alsaydı karşı tarafa alev fışkırabilirdi. Yangının tam çıktığı yerde viraj olduğundan, bir de ağaçların uzaklık mesafesi olduğundan yangın sıçrama riski azalmış. Çok şükür yangın karşı tarafa sıçramamış. Eğer bu tarafa doğru gitseydi yangın, orada ileride ağaçlar daha yakın, onlara ulaştı mı tüm ormanı yakabilirdi. Çok şükür ki ciddi bir sorun çıkmadı. Muhtar da geldi. Ben karşıdan çektiğimde muhtar müdahale ediyordu. Jandarmaya haber veriyordu. Tabii Nuh abim de geldi. Biraz ateşleri, yanan ateşleri topraklara döktük. Söndürmeye çalıştık. Şimdi şu anda bir duman çıkmıyor. Artık sönmüş sayılır büyük oranda. İnşallah gece çok büyük bir rüzgar çıkmaz da alev büyümez. Yani küçücük bir ateşi göremezsiniz. Bu ateş büyürse ormanı komple yakabilir. Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün 2 adet kargo göndereceğim. Ondan sonra ne yapacaktım? Çapa makinesi ve de motorlu testereleri de getireceğim. Sipariş aldığım o direksiyon kılıfıymış. Evet değerli arkadaşlar, burada atom çapa makinesini görüyorsunuz. Koli içinde geliyormuş, ne güzel. Sebebi ise üzerine ağır maddeler, malzemeleri koydukları için ezilmesin diye yapıyorlar. Bu sefer iyi olmuş. Ama ekstra bir maliyet çıkar bunlardan.
Evet değerli arkadaşlar, bilgisayarın kasaya bağlayan kablonun girişliği bozulmuş. Orada burada karşı taraflarda aradım, bulamadım. Ben de Google'den biraz aradım. Yarım saattir yürüyorum. Sonunda burada bulduk girişini. Evet, bundan almıştık. 4 tane giriş var. Bunlar şuradaki tellerin olmaması lazımdı ya. Onu bulamadık. Hangisini aldık biz de? Bu Wi-Fi içinmiş. İşte bunu bulduk. Bundan diğer bilgisayarın monitöre bağlantı bir giriş daha varmış. İsmi neydi bunun?
DVI.
Bundan bulduk. Diğerini de buraya takacağız.
Display DVI.
Böylece işimizi görmüş olduk. Yarım saattir geziyor, bulamadık karşılarda.
Ha, teşekkür ederim.
Ben de Google'den bir bakayım.
Samet şeyi verir misin?
He.
Şu arkadaşı şey yaptı.
Yok ha.
Geliyor, ben vereceğim. Çektim. Nur Hoca'nın kardeşi de. Öyle mi?
Kartı da verirsiniz, kartı.
He? Kartı da verin. Beni de YouTuber yap ya.
Böylece bazı şeyleri telefondan atarız.
Ha, iyi olur, iyi olur.
Buluruz, olmadı mı? Tamam.
Aha. Tamam. Enes parası ne verir?
Hadi hayırlı işler.
Hocam teşekkür ederim. Sağ ol. Hocam hayırlı günler.
Bilgisayar parçalarını genelde amcaoğlu getiriyor. Bugün çarşambaya işim düştü. Ben de burada bulayım dedim. Bayağı gezdim, bulamadım. Sonunda bir yerde buldum. Çok şükür. Köprüyü geçene kadar yürüyeceğiz bayağı. Ondan sonra sanayiye gidip biraz yedek parça alıp köye geri döneceğiz. O kargo ile gelen benzinli Bolat atom çapa makinesini de amcama aldım. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Yanına ek olarak Bolat 55-20 T motorlu testere aldı. Son günlerde ufak tefek yoğunluklar nedeniyle video yapamadım. Bunun için kusura bakmayın. Bundan sonra başlarız videolara. Hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar, daha önce de olduğu gibi olumsuz yorumlar oluyor bazen kanalımda. Sebebi ise biliyorsunuz, konuşma bozukluğum olarak görüyor. Ama beni sürekli takip edenlere göre alıştılar, yani normal görüyorlar, onlara teşekkür ediyorum. Yeni gelenler ise İlginç yani, bazı benzetmeler yapabiliyorlar. Bazıları sebebini anlayışla soruyorlar. Bunlara da teşekkür ediyorum. İlginç bir sorunun biri de abimizin biri yaşça, o babam yaşında ne yazıyor? Bunu konuşmayı bilmiyor. Bunu takip etmeyin diyor. Hayret ya bırak da konuşmayı bilmiyorsam takip etmezsin ama takip etmeyin niye diyorsun? Önce bir niye böyle bozuk konuştuğunu bir öğrenseydi. Zahmet etmiyorlar demek ki. Hayırlısı bakalım.